İsim neydi ablam senin?
Gaye.
Gaye.
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün Gaye Hanım'ın septum delimiyle beraberiz. Gaye Hanım da biraz uzaktan geldi. O da üç saatlik yoldan geldi.
Evet.
Şu anda <laughs> yolun yorgunluğu bayağı yüzünden okunuyor. Teşekkür ediyoruz yani bizi tercih ettiğiniz, o kadar yolu kalkıp geldiğiniz için. Bu ayrı bir onur verici. Şimdi evet arkadaşlar, sanırsam yani yanlış hatırlamıyorsam bu makasımı videolarda ilk defa göreceksiniz. Bu farklı bir makas. Bundan ilk defa video çekeceğiz. Gayet geri doğru gitme. Bak, yok öyle sabit dur. Yani böyle çok korktuğun kadar bir şey yok zaten. Çok basit bir işlem. Acıyor mu şu anda Gaye? Gaye küçükken kaç yaşındaydın? Dediğimde olay bitti zaten değil mi?
Evet.
Acıdı mı?
Hayır.
Evet, bu makası çok beğendim. Gayet de sıkıntı yaratmadan işimizi halledebiliyoruz. Küçükken kaç yaşındaydın sen mesela? Sordum ben sana değil mi?
Evet, sordunuz.
Evet. Kaç yaşındaydın?
Her türlü.
<laughs>
İçeri soktuğum zaman herhangi bir sorun olmaz değil mi?
Yok. Herhangi bir sorun olmaz. Hatta şöyle tut. Beraber. Aynayı sen tut. Beraber yapalım. Kaldır çeneni.
Tamam, teşekkürler.
Çıkartırken de şimdi benim parmaklarım büyük gelir. Şöyle tutup, tamam mı? İki taraftan da. Hatta ben makas alayım. Çünkü senin parmakların daha rahat girer.
Evet.
Şöyle tutup dışarıya alacaksın.
Anladım.
Anlaştık.
Teşekkürler.
Evet, söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet, teşekkür ederiz.
Evet, Gaye Hanım da bizim için. Peki şey soracağım. O kadar yolu teptiniz. Değdi mi?
Evet, değdi kesinlikle.
İşte bu çok özel bir şey. Ciddi anlamda özel bir şey. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.